Spa keyfinin yarısı masaj ve buharsa diğer yarısı da lak lak ve en sevdiğimiz atıştırmalıktır Gülfem. Ama bizim ağızlarımız boş. Ne anladım ben bu spa keyfinden şimdi?
Ne yani, spada yemek mi yiyeceğiz cücü?
En sevdiğimiz atıştırmalık diyorum. Gıybet şerşerileydim, gıybet.
Kalmadı bende ondan.
Tabii haftalardır ortalarda görünmüyorsun, kalmamıştır tabii. Ama bende var. Malum su uyur, cücünün kuşları uyumaz.
İyi, hadi öt bakalım.
Ay havada buram buram ateşkes kokusu var Gülfem.
Ne diyorsun sen ya?
Gülfem sen kimi yiyorsun? Ben biliyorum bu adamla sen gizli gizli buluşuyorsun.
Sessiz ol.
Ah inkar yok, çok güzel.
Cücü.
Ne cücü? Sen benden habersiz ne işler çeviriyorsun? <laughs> Yaramaz kraliçe, anlat hadi dinliyorum.
Ya Cücü, düşündüğün gibi değil, Vega ile bir ilgisi yok.
Ne demek vegaylık ya? İş değilse özel. Özel bu. Ay tansiyonum, bana bir şey anlatacaksın mı?
Ya saçmalama.
Ne demek saçma? İş mi özel mi? İş mi özel mi? Gülfem iş mi özel mi?
Cüneyt.
Cüneyt. Cüneyt. Kurcalayınca Cüneyt de mi oldum ben şimdi? Peki. Ben diyeyim peki öyle olsun. Sen anla yazıklar olsun Gülfem.
Cücü.
Hadi be cücü.
Cücü. Abi bu eksikti.
Bugün doktoruyla konuştum. Bebeğin durumu gayet iyi.
Ha. İyi. Çok iyi. Evet.
Hemen bana açık adresini mesaj at. Ve 15 dakika içinde evde ol. Sonuçlar geliyor.
Evet, tamam hemen gönderiyorum. Çok teşekkürler.
Ne oldu Gülfem?
Kusura bakma Ömer, benim kalkmam lazım.
Kötü bir şey mi oldu?
Yo, ben seni sonra ararım.
Hadi Gülfem. Hadi 15 dakika sonra bitecek bu kabus. 15 dakika sonra bitecek. Sen Enver Sipahi'nin kızısın. Sen Enver Sipahi'nin kızısın.
Evet. Yani Tibet Bey'in selamları var. Bana yardım edebileceğinizi söyledi. Eşofman kumaşı bakacağım. Tamam, harika. O zaman yarın bir de gelirim ben. Tamam, teşekkürler. Buyurun.
Gülfem Sipahi.
Gülru Sipahi ben. Gülfem'in arabası burada yok. Evde yok herhalde. Ben alayım.
Yalnızca kendisine teslim etmem gerekiyor.
Resmi bir şey mi?
Bilgim yok.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Sakin ol Gülfem, bir şey olmuyor.
Gülfem Sipahi siz misiniz?
Evet.
Kimlik lütfen.
Ah, tabii. Buyurun.
Şuraya bir imza. Kimliğiniz. İyi günler.
Yine neler karıştırıyorsun sen?
Lütfen. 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 Panik atak değil. Şu an değil. Hadi. Hadi. Ne bekliyorsun? Aç şunu. Hayır. Telefon. Önce telefon. Efendim.
Eline geçtim, merak ettim.
Evet. Hatta tam olarak şu an elimde. Gülru alıyordu neredeyse zarfı.
Al işte, biliyordum bir şey çevirdiğini.
Tam zamanında yetiştim. Bak, bu DNA testini başıma saran sensin. O yüzden şu an bütün gerginliğimi çekmek zorundasın.
DNA testi mi? Bebek karnımdayken DNA testi yapamazsınız ki.
Garip garip baktı yüzüme. Şüphelendi mi acaba? Yok ya, şüphelenmemiştir. Ne saçmalıyorum ben. Bu deli saçmasından kurtulma vaktim geldi. Teşekkür ederim. Kapatıyorum.
Ne testi ya? Ne testi ya, yapamazlar ki. Dur Gülru, dur, sakin ol. Tamam da bebek bebek karnımın içinde yapamazlar ki, test falan yapamazlar ki. Ne yapıyor bunlar?
Bitir. Bitir artık bu meseleyi. Yapılan test sonucu Enver Sipahi ve Gülfem Sipahi'nin DNA uyuşması %0'dır.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? Ne konuşuyordunuz Ömer'le? Sana soruyorum, ne konuşuyordunuz diyorum Ömer'le? Gülfem, panik atak numarasıyla kurtulamazsın bundan. Sana soruyorum. Duydum seni, kaçamazsın bundan, duyuyor musun beni? Gülfem!
Gülru! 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 Ne oldu? Ne oldu? Neyin var? Ne oldu sana?
Ömer. Bebeğimiz.
Hayır. Hayır. Hayır tamam hayır. Hayır ben yanındayım Gülru. Hayır gidemez tamam. Bir şey olmayacak tamam. Bir şey olmayacak Gülru tamam. Yanındayım ben. Ben yanındayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.